Üçtün ha. Ben geçmesem sen üçtün.
Arkadaşlar bir dakika. Aksaklık yaşandı. Yani bizim video yani otomatikmen kendisi kapattı. Biz ekran kaydı açmıştık. Kapandı ama o. Oyunum da kasıyor. Ekincan bu videoyu izle.
Bu ne lan öyle?
Benim yüklediğim videoyu izle çok si. Hayır. Ekincan bir yerinde dursana.
11 kill. Kill.
Kanka bir dakika dur, bir yerinde kıpırdama.
Bot kötü.
Oha. Lan ne oluyor?
YouTube'a göndereceğim arkadaşlar.
Sen şu anda zıplıyor mu?
Hayır.
Ben zıplıyor mu? Heh, tamam. Oğlum oyunum öyle bir kastı ki adamlar geliyor bak.
Ha burada ölmüş. Kim bu? Anam bu.
Kanka oyunum öyle bir kastı ki.
Bot kötüymüş.
Aa, kasıyor ki. Hatta donuyor.
Aa, almışım. Gidip alayım.
Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Yani donuyor. Kısaca. Fazla. Ekincan bu videoyu izlersen görürsün bak neler oldu bana.
Pompalı. Pompalı mermi.
Ali çıktı.
Geri gelir o.
Arkadaşlar. Oğlum. Kanka. Oyunum kastı. Arkadaşlar oyunum donuyor.
Ali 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 Ali.
Oyunum donuyor. Oyunum donuyor. Oğlum ne yapayım, oyunum donuyor. Ha.
Ali ölecek, Ali ölecek, Ali ölecek. Ali bas Ali.
Oğlum oyunum kastı. Heh. Oyunum öyle bir kastı.
Ali çabuk bin. Ali çabuk bin.
Ne oldu?
Ali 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 Ali.
Lan oğlum oyunum
Ali çabuk bin. Çabuk çabuk çabuk.
Bir de bu.
Ali bin bin.
Oyunum donuyor. Ya delireceğim, bu ne? Arkadaşlar bakın siz de görüyorsunuz. Ekincan bu videoyu izlersen görürsün bak bana ne oluyor. Kaç kere de zaten. Kaç kere de söylüyorum. Ama bayağı bir bu sefer çok kastı. Normalde böyle olmazdı.
Bayağı bir fazla. Yani hiç olmadığı kadar fazla kastı. İlk 20 içindeyiz. Tamam, biz nane yedik. Sona kalanlar vallahi çok iyi oynuyor. Oy, benim altı param var. Hayır. Bas, can bas, can bas. Hayalet bana can bas. Arkadaşlar yarın atıyoruz. Yani yarın iki tane video atacağız. İkimiz de.
Ali oğlum. Neredesin 2 saat?
Kanka.
Çocuk gidip geliyor ya.
Oğlum oyunum kasıyor. Donuyor hatta bildiğin. Oğlum oyunum.
Maç bitecek, çocuk hala çık git.
Oyunum. Arkadaşlar oyunum fena halde. Bakın ne oluyor. Fena halde oyunum. Oyunum fena halde. Oyunum fena halde. Oyunum fena halde arkadaşlar. Oyunum çok fena halde. Arkadaşlar bana ne oluyor? Arkadaşlar oyunum öyle bir gitti ki. Ya of of. Oha bu ne? Oyunum arkadaşlar. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Çünkü bayağı bir zorlandım. Yarın tekrar görüşürüz. Kanka.